Merhaba arkadaşlar, gamersturk videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hırsızlık simülasyonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yenilikler var, onlardan bahsedeceğiz. Artık oyuna Cadılar Bayramı teması eklendi. Geçen bölümde size söz ettiğim Cadılar Bayramı evi artık aktif. Belki bugün girebiliyorsak ona girmeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir ev vardı, yüz dokuz numaralı ev. Ama oraya girebilmemiz için otomatik maymuncuk başarımını kazanmamız gerekiyor. Yani bizim level atlamamız lazım. Yani atlayabildiğimiz kadar level atlamamız lazım. Bakalım ne olacak. Hemen şuradan bazı görevler alalım hızlıca. Şimdi bakın böyle yeni bir yer gelmiş. Bunları kab- kabul edelim. Bak yüz dört. Ha, sadece bir tane, tamam. yüz beşe gidelim abi. yüz beşte bir tane bir oyuncak çalacağız. Tamam. yüz beş, yüz yedi. İki tarafa da gidebiliriz. Cadılar Bayramı'na özel olan ev ne tarafta acaba? Neyse ilk önce biz yüz beşi bir halledelim de. Gece yarısına kadar uyu. Gece bir giriş yapalım. Zaten direkt uyuyor oluyorlar. Ondan sonra şu işlemi hallettikten sonra Cadılar Bayramı'na özel gelen evi bakacağız. yüz dört numarayı almış. Ben yüz beşi aldım diye hatırlıyorum. Ana. Fail. yüz dörde girmemiz lazım. O da burası. Tamam girelim. Yine okey. Drone kullanacağız. İşime gelir bu arada. Çık abi, şu kamera bir devre dışı bırak. Adam mı yok evde galiba. Evde yok değil mi biri? Sanırsam yok. Şimdi nerede abi? yüz dört. Cosmos X oyun konsolu. Bunları al. Bu ne lan? Bilgisayar faresi. Güzel, iş görür. Alalım. Para. Burada para eden bazı şeyler var burada. Onun için şurayı açacağız. Hadi bas. Hadi be. Bir daha. Son. Açtık. Nice. İçinden kulaklık çıkacak. Nice. Kaliteli kulaklık. Tost makinesi. Al abim. Asıl çalmam gerekeni çalayım da ondan sonra yapalım. Ee, nerede bu oyun konsolu? Adam nerede bu arada? Oğlum adam direkt yok he. E bunlar değil. Bir dakika. yüz dörtte değil miyiz biz? Evet. Oyun bug'a mı girdi? Anlamadım ki. Oyun konsolu olması lazım. Ama ben yüz beşe aldım diye hatırlıyorum. yüz beşin görevini aldım diye hatırlıyorum ama başka bir görevdeyiz. Çok garip.
Oyun konsolu falan yok oğlum burada. Bir dakika, bu işte bir yanlışlık var ya. Aa bu. Tamam. Başka para edebilecek bir şey var. Oğlum tuvalette şarabın ne işi var? Elektrikli su ısıtıcısı. Güzel. Para eder. Ben artık çıksam mı? Bence alabileceğimi aldım. Oho. Normal cüzdan. Okey, burayı da hallettik. Bence çıkalım ya. Ben ne yapıyorum hala? Şunları da çalayım da. Adam geldi. Adam geldi. Şşş. Adam evin girildiğini anlayacak.
Get away from me.
Kaç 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 kaç. Araba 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 araba. Polisi arayacak, polisi arayacak. Gaza gaza gaza. Gaza gaza. Yürü yürü yürü. Oğlum çok sağlam soygun yaptık he. Üf. Tamam, polisi de aramadı. Manyak. Tertemiz abi. Soygunumuzu yaptık. Bu arada hazır gelmişken şu radyoyu sat. Tost makinesi sat. dört yüz beş dolar. İyi. Bir tane de U F O'nu satalım. U F O'nu da sattık abim. Şimdi Black Bay'e gel. Heh, artık şunu yapabiliyoruz. Oradan bir X point aldık. Neyse. Değerli eşyalar. Bu benim çaldığım şeyi nasıl satıyoruz hocam? Bak Cadılar Bayramı'na özel arkadaşlar yeni şeyler geldi. Onları o evden çalacağız da işte. Bir dakika ya. Ben görev buradan mı? Heh. Yeah. yüz beş. Go. Let's go. Oğlum in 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 in. Adam ayağı uyuyor. Nice. Oğlum burada köpek de mi var? Olmaması lazım köpeğin aslında. Şimdi bunu nerede saklıyor? Adam ne zaman uyanıyor? Ha, daha vakit var. Ne oldu lan? Lan? Maymuncuk kırıldı. Nasıl oldu bu anlamadım. Lan? Oğlum bu kapı kolaydı. Tamam açtık. Çalınacak eşya. Oyuncak da koz. E nerede o? Bu nerede? Ha buraya girmemiştik. Burası yeni. Aha. Ne var burada? Köpek var. Aman diyeyim. Yazar kasa. Adamın köpeği var. Adamın köpeği yoktu normalde. Ne? Ayıptır sorması. Nerede bu? Stakos. Burada olması lazım. Yok. Adam uyanacak he. Selamun aleyküm.
Huh?
Kaç kaç kaç. Oğlum adam beni görmedi. Kör mü?
Adam galiba kör. Gerçekten beni fark etmedi. İnanılmaz. Beni fark etmedi. Tekrar şey yapalım. Uyuyalım. Gece yapacağız. Başka çarem yok. Yeni özelliği kullanalım. Eşyaları böyle yerini belli eden şeyi. Şimdi özel gücü açalım. Girelim şuraya ilk önce. Tamam. Özel güç, yetenekler. Etkinleştir. E, bu evde hiçbir şey kalmamış ki. Ben bunu nereden bulacağım ya? Oyuncak. Oyuncak, oyuncak. Bu evde sadece bir tane çalınabilecek bir şey kalmış. O da burada. U S B bellek. Ne kadar güzel. Oğlum bu oyuncak şey nerede ya? Aa. Elektrikli su ısıtıcısı. Ben bunu ne ara aldım ya? Eşyayı bırak. Gitarı bırakmak zorundayım. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya şimdi ya hiç. Almam gerekeni aldık. Go. Gidelim. Bu görevi de kazasız belasız yaptık. Ödülümüzü alalım. Bundan sonra artık Cadılar Bayramı'na özel olan evimize geçiş yapalım. Büyük ihtimalle seviyem yetmeyebilir ama deneyeceğiz şansımızı. Yetiyor mu yetmiyor mu? Ödülümü alabilir miyim kanka? Woohoo! Şu eşyaları buraya bırakabilir miyim? Oğlum ne kadar doldurabiliyorum ki? En fazla bin adet. Üf. Şimdi bura nere? Garaj. sekiz bin dolar. Ha. Güzel. Şimdi ben bu Cadılar Bayramı'na özel olan evi nasıl bulacağım? Madison Street'te bir gezintiye çıkalım arkadaşlar. Mahallede böyle bir ev varsa girmemiz gerekiyor. Ama tabii ki de otomatik maymuncuk gerektiren bir yerse sıkıntı büyük.
Stealing the best music just for you.
Madison, Madison, Madison. Buraya baktık. Burayı biliyoruz. Geç. Evet arkadaşlar, şöyle bir duyum aldım. Maalesef bu bölüm onu yapamayacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar şuraya geliyormuş. Bu bölgeye geliyormuş ama bizim seviyemiz yetmiyor. Yine seviyemiz yetmediği için bu bölümlükte çekemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sonraki bölüme saklayalım o zaman arkadaşlar. Bugün şimdi atlayabildiğimiz kadar seviye atlamamız lazım. Şimdi yüz yediye gidelim. Bakın ilk görevimiz yüz yedi olsun.
China.
yüz yedi neredesin?
Have you been on Dark Bank?
yüz altı oradaysa yüz yedi nerededir?
You can deposit money there and it will grow week.
Köpekli ev abi bura. Saat kaç? Saat sabaha karşı altı. Olmaz. Gece gelmemiz lazım biz buraya. Şimdi burada bir uyumam lazım. Uyu abi. Bir gün uyuyacak. Adamı bir gün uyutuyoruz. <laughs> Bir gün boyunca uyuyacak. Uyu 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 uyu. Gece çok uzun olacak çünkü. Tamam, geri git. yüz yediden bir taktik alsaydık keşke ya. Köpek birazcık sıkıntı çıkaracak. Sandalyeyi kırmam lazım benim.
Bu bir. iki, üç, dört, beş. Gel. Köpek! Şşş, görmedin, duymadın. Kimse beni görmedi bence. Bir şey diyeceğim. Nasıl yakalandık biz? Köpek mi duydu? Köpek duydu ya. Gerçekten köpek duymuş olması lazım. Yoksa, yoksa beni duyması imkansız adamın ya. Tamam. Gitti. Gitti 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 de gitti. Şimdi soyguncu farkındalık günüymüş bugün bu arada. Fark ettiyseniz. La oğlum. Ben bu köpeği nasıl kandıracağım? Et vereceğiz tabii ki de. Eti nasıl vereceğiz? Eti bir uygun bir yere koymamız lazım. Evet, yine geldik arkadaşlar. Ben anlamadım ki ya. Evde köpek var abi. Ben o köpekten nasıl kurtulacağım? Bir tık onu düşünüyorum şu anda. Şimdi ben bu köpekten köpeği kandırmam lazım. Köpek eti aldık. Şimdi. La bir şey yapmadım. Şurada durmak bile de mi yasak? Anlamadım ki. Aa. Evet, yine gittiler arkadaşlar. Sürekli polis çağırıyor bunlar. Ben bunları nasıl şey yapacağım? Şimdi et versem. Gördüm eti. Şşş. Sandalye nerede lan?
Get the hell out of here.
Yürü git lan. Aa! Helikopter üç yıldız falan oldu. Ne oluyor? Ya beni nasıl gördüler? Bana ne oldu? Gidemiyorum. Hadi arabayı ateş ediyorlar. Aa, yaşıyorum. Yürü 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 yürü. Mayday. Ah, vurulduk. Al abi. Tüm tüyoları alıyorum. Arka kapısı varmış. Bütün camlandı. Kepenk var. Gecekli dereye. Bir kapı ön kapı, diğeri arka bahçede. Ee, adamın eşi köpeğiyle sekizde çıkıyor. onda dönüyor. Tamam. sekiz on arası. Sabah sekizde gideceğiz. Tamam, sabah sekiz. Anlaşıldı. Biz bu evi soyacağız abi. Başka çarem yok. Çünkü o evi soyamazsak biz ilerleyemeyiz. Evin arka kapısı varmış. Harikasın. Sadece adam var. O da uyuyor. Şimdi şuradan kapıyı açacağız. Ne kadar uyuyacak acaba?
Çok yakın sürede geri dönecekler. Tamam, adam bayağı bir uyuyormuş. Onu anladım. Burada bir tane şey var. Adamın önünden tabloyu aldım resmen. Gidelim abi. Bir şey diyeyim mi? Bayağı bir şey var evde. Bir şey diyeyim mi? Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Lan çıkamıyorum. Beni gören olmadı. Beni gören olmadı. Tamam. Bence kurtulduk. Şu anda tabloda evin bahçesinde duruyor. Beni gören olmadı. Aha, polisler geldi. Bence görev başarılı. Sizce? Kapıyı gördü. Tamam. Kapı neden açık acaba? O gün batımı isimli tabloyu da kaçırabilirsem on numara beş yıldız soygun olacak şu anda. Evin dışındaki köpekli eleman gelecek şimdi. Az bir süresi kaldı. Bir dakika. Saat onda geliyor. Hadi hadi git hadi polis. Polis abi hadi. Hadi polis abi. Gider misin? Ya oğlum evin kapısı zaten açık. Biliyorsun sen de bunu. Evin kapısı açık açık deyip durdu ya. Şimdi ne oluyor bir bakalım. Kapıyı tekrar mı kapattı bu? Yok, kapı açık. Şu tabloyu almam lazım. Kadın yukarıda uyuyor. Ya köpek ne yapıyorsun ya? Şimdi köpeği kandırmam lazım. Onun için bir alışveriş yapacağız. Köpeği kandırmaya hazır mıyız? Görmedi ki. Şşş. Tamam. Kolaydı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu Black Bay hediyesi mi? Satış yeri. Bilmiyorum ki. Dur şurada bir öğreniriz. Selamun aleyküm kardeş. Şöyle bir ürünümüz var. iki yüz elli dolar mı? Ben bunun için mi uğraştım ya? Bak harbi ben bunun için mi uğraştım? Oha, dört yüz dolar ne lan? Seviyeyi yükselttik. Bir dakika. Öbür seviyenin de yarısına geldik. Biz nasıl bir şey çalmışız? Aa, seviye dokuz olmak üzereyiz. Şimdi ben yüz yedi bence bir daha gireyim. yüz yedi çünkü çok iyi para kazandırdı bize ve alınması gereken çok fazla şey var. Sabah sekiz tekrar buraya gelmemiz lazım. Otoparka gidelim, uyuyalım. Sabah sekizde tekrar gelelim. Nasıl fikir? Bence on numara. Şimdi atla abi. Bir dakika. Ya oğlum bu uyuma... Tamam. Heh. Şimdi durdu. Bazen böyle bug'a giriyor. Garip garip şeyler oluyor. Uyu. Sabah sekize kadar uyuyoruz. iki saatimiz var. Yani iki dakika oluyor bu. iki dakika içerisinde evden ne çalıyorsak çalmamız lazım.
How are the thieves doing? Steal on with Thief F.
Şimdi eleman uyuyor. Köpeğini de al git hadi. Köpeğini de al git. Aferin. Şimdi başlasın.
Algı modunda aç. Ne varsa götürüyoruz abi evde. Go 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 go. Yukarıda satrança benzer bir şey var. Onu çalalım. De, de, de. Evet, satranç. Başka ne var? Mikrodalga var. Tencere değildi ya. Bize şey lazım. Bir dakika. Süremiz çok kısıtlı. Ya adamların şeyi yok ya. Tost makinesi yok. Ya bir adamda niye tost makinesi olmaz ya? Neyse aşağı inelim. Burada bir tane güzel sağ... Aa, PlayStation var lan. Ya nasıl dolu ya? Ne, ne aldım ben? beş kilo ne lan? Üf. Yürü yürü yürü. Tabloları çalalım biz de o zaman. Taşınabilir eşyalar. Her zaman iyidir. Bu bir. Ne kadar süremiz kaldı? otuz saniyemiz var. Alamıyoruz bunu. Kasayı götürelim o zaman. Kasayı çal. Gelecekler, gelecekler. Az kaldı. otuz beş. Deri cüzdan aldık. Güzel. Yukarıda bir tane daha tablo varmış. Alabilir miyim? on beş saniyem var. Lan. on beş saniyede alabilir miyim? Hadi aslan. on saniye kaldı. sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir. Yürü, yürü. Girdiler eve. Uh! Sağlam. Sağlam çaldık. Uh! Ucuz yırttık ya. Eşyalar yok olmuyordur diye umuyorum.
Are you crazy?
Ya bir dakika kankam, delirmedim. Şunu bir al sen buraya. Bunu bir satalım. bin altı yüz dolar oldu. Güzel. Çantam yine doldu ya. beş yüz dolar diyor lan. Şaka mı bu? Bilgisayar beş yüz dolar mı? Ne diyorsun sen? beş yüz dolarlık kasa var. Ana.
Selam.
Well, well, that's just crazy.
Evet, ben çılgınım kanks. Tamam. Bunu da sattık efendim. Şimdi bunu alalım. Geyik temalı bir tablo. Bunu da hemen götürelim. Bu ikisini sat. Bunu sattığımda olur mu? Olmaz. dört yüz dolar mı ediyor acaba? İnşallah dört yüz dolar ediyordur.
Well, la-dee-da.
Ya boş yapma kanka ya. üç yüz dolar ya. yüz dolar eksiğim kalıyor. Oh no. yüz dolar eksikle <laughs> evimize gidiyoruz. Şaka. Seviye dokuzda olamadık ya. Black Bay'den satabilir miyim artık bir şeyler? Heh, sonunda. Elektronik sattık. Cüzdanları sattık. Güzel. on bin dolarımız oldu bir anda. Bunları bırakalım. Ben bunu not. Şşş, sakin ol. Oğlum tablolar geri gelmiş lan. Nasıl ya? Tablolara ne oldu? Tablolar spamlandı bir anda. Hayda. Tablolar spamlandı çok enteresan bir şekilde. Bir sekize kadar yine uyuyalım, bir daha gireceğim eve. O son kalan tabloları alayım bari. Onları da satarsak bence işlemi yaparız. Bir görevimiz vardı. Aa, görevi yapmışız bu arada. Neyse. Dur gitmeden önce becerimiz devre dışı kaldı. Ay, çok kötü zamanlama. Aa yo. Gözüküyor ya. Gözükmüyor. Yok oldu. Köpeği de al git. Hadi köpeği de al. Köpek. La köpek gitsene, baga girmiş. La eti bırak eti. Hayda. E köpek böyle sonsuza kadar duracak mı? Bence baga girdi bu. Bir şey yapmaz. Evet, köpeği baga soktuk arkadaşlar. Ne kadar güzel. Eve girelim hemen. Tabloları çalacağız bu sefer. Eve tablo için girdik. Oyunu yanlışlıkla baga da soktuk. Mis gibi. Üst kattaki tabloları çalacağız. Yine birinci tablo. Aa, tablo bir dakika lan. Oğlum eşyalar yenilendi. Nasıl oluyor bu iş?
Ve köpek şimdi gitti. Eşyalar yenilendi. Benim işime gelir bu bence. Ama burada sanki bir tane değerli bir şey vardı ya. Şunları alayım da. Eşya kopyaladık. Bu ikinci tab- tablo. Aman duymasın. Sanki adamın odasında da var bir tane. Ben bir de anahtar aldım adamdan. Oğlum ben adamdan anahtar almadım mı? Evet aldım. Ben anahtarı ne yaptım ya? Neyse ben bunu da alayım gideyim abi. Başka çalınacak bir şey kaldı mı burada? Dekor dekor. Tamam ya bir şey olmaz. Başka bir şey kalmadı. Gidelim buradan. Neredeyse her şeyi aldık. Onun içindekini de alsaydık güzel olurdu da. Saat kaç? On. Aa, abla geldi. Gördü beni, gördü beni. Gördü beni. Vallahi gördü de neyse. Güzel. Ya. Ya ne, beni ne ara polise şikayet ettin ya. Neyse yine saklandık. Beni bulamazlar burada. İki tane eşya kaldı. Onları da almam lazım. Sonra tertemiz soygun. Yani polis benim burada olduğumu nereden biliyor mesela? Görmedi ne abi? Karşıda oldu hırsızlık. Arabama ne yapıyor la bu? Allah Allah. Bin arabana git hadi. Bir şey yok. Teşekkür ederim. Gel abi. Selamun aleyküm kardeşim. Şunu al. Bunu da al. Bunlar sadece para ediyormuş ya. Bunlarla uğraşamayacağım. Şimdi eve gidelim. Şu yeni yaptığımız görevi de yapalım. Büyük ihtimalle de seviye atlayacağız. Kim beni neye polise aradı yine ya? Önüme çıkmaz değil mi? Aa, polis. Yürü yürü yürü. Aa, görmedi polis. Polis beni görmedi. Ne saptadın kanka ya. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Kaçtık. Sonunda başardık abi. Black Bay'den satabilecek mi bir şeyler var mı? Yok. Dur. Ne oldu? Oğlum seviye atlamadık mı? Gene seviye atlayamadık.
Kanka daha ne yapayım ben, daha ne yapacağım bu oyunda? Seviye atlamak için daha ne yapılır, ne yapmam lazım? Neyse. Arkadaşlar bu bölümlük de burada kalalım. Sonraki bölümde artık seviye dokuzu olmuş yeni özellikleri açmış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonraki bölüm için Cadılar Bayramı bölümünü açmaya çalışacağım. Eğer açabilirsem bu şekilde devam ederiz. Yine bu serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.